Önemli bir düzenleme kısa süre önce AK Parti grubu tarafından Meclis Başkanlığı'na sunuldu. Bu düzenlemeye dair detayları paylaşalım. Genel sağlık sigortası düzenlemesiyle iki milyar borç silinmesi öngörülüyor. Bu önemli bilgiyi paylaşalım. Faizlerle birlikte silineceği bilgisini de yine aktaralım. iki bin on beş öncesi olan borçları kapsayacak bu önemli düzenleme. Bu sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştırmak ve nihai olarak da genel sağlık sigortası erişiminin yaygınlaştırılmasını sağlamak ve toplumsal sağlık riskini azaltmak için yapılan bir düzenleme olduğunun da altını çizelim. Kısa süre önce açıklamayı AK Parti Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta yaptı. Bu önemli düzenlemenin içeriğinden bahsedelim. Daha önce yürürlüğe konulan kanunlardan yararlanmayan ya da yararlanmalarına rağmen e, iki bin on beş tarihi öncesine ait zorunlu genel sağlık sigortası prim borçlarını ödeyemeyen sigortalıların kamuya olan borçlarının tamamını siliyoruz ifadelerini kullandı Leyla Şahin Usta yapmış olduğu açıklamada. Tabii kapsamlı bir düzenleme yirmi sekiz maddeden oluşuyor. Peki içerisinde başka neler var? O detaylardan da bahsedelim. iki bin sekiz yılından önce emekli olan engellilerin emeklilik işlemlerini kolaylaştıracak yapılan bu düzenleme. Sağlık hizmetlerinde kişisel verilerin korunmasının hukuki zemini oluşturulacak bu düzenlemeyle birlikte yine yurt dışından ilaç teminini kolaylaştıracak adımlar da atılacak. Bir kez daha altını çizelim. Genel sağlık sigortasına ilişkinde önemli maddeler yer alıyor bu düzenleme içerisinde. Daha önce yürürlüğe konulan kanunlardan yararlanamayan ya da yararlanmalarına rağmen iki bin on beş tarihi öncesine ait zorunlu genel sağlık sigortası prim borçlarını ödeyemeyen sigortalıların kamuya olan borçlarının silinmesi söz konusu olacak yeni kanun teklifiyle birlikte bu sağlık hizmetlerine erişimi kolaylaştırmak amaçlanıyor. Bu düzenlemeyle birlikte nihai olarak da genel sağlık sigortasına erişimin yaygınlaştırılması hedefleniyor diyelim. Sözü yeniden size bırakalım.